Sayın seyirciler, depreme dair gelişmeleri konuşmaya devam ediyoruz. Ahmet Yakut konuğumuz depremi değerlendirecek. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Yakut.
Hoş bulduk, merhabalar. Öncelikle herkese, deprem yaşayan herkese, hisseden herkese geçmiş olsun diyorum.
4.10'da 6 açıklandı. AFAD'dan gelen rakam bu yönde. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu depremi?
Depremin çözümlemesine baktığımızda Kandilli Rasathanesi 4.8, AFAD 4.6 ama 4.7 benim çözümlememde 4.7 büyüklüğünde bir deprem, yüzeye yakın bir deprem olduğu için birçok yerde hissedildi. 2 Temmuz günü ben özellikle Marmara bölgesi için yaptığım açıklamada Gönen'in, Biga'nın, Yenice'nin, o hattın iyiden iyiye gerildiğini ve bu tür depremleri artık yaşayabileceğini dile getirmiştim. Herkese geçmiş olsun. Bunlar olacak ve olmaya da devam edecek.
Çevre illerden de hissedildi. 12.32 kilometre açıklanan derinlik. Buna dair bir yorumunuz olur mu?
AFAD'ın çözümlemesi farklı bu konuda. Tabii ki onların sistematik olarak kendi çözümlemeleri var. Ama deprem yüzeye yakın bir deprem. Görünen o ki kuzey, batı, güneydoğu uzantılı olarak sismik dalgaların yayıldığı gözüküyor. İstanbul'dan, Bağcılar'dan, Çanakkale'den ve çevre illerden de ister istemez hissedilmiş.
Evet.
Bunlar gayet normal Kerem Bey.
Teşekkür ediyoruz katkılarınız için Sayın Ahmet Yakut.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Herkese geçmiş olsun tekrar tekrar.
Tekrar sizin nezdinizde hisseden herkese geçmiş olsun dileyelim.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler bir kez daha.